Var. Yahya İbni Eksem el-Kazi Hazretleri. Büyük zat. Mana aleminde gördü Evliyaullah'tan. Çok önemli bir mesele bu. Dediler ki Allah'ın huzuruna çıktın, öldün gittin. Allah sana ne muamele yaptı? Ya dedi ben bütün makamları açtım, açtım, açtım. Tam huzuruna beni aldı. Bana demesin mi ki ya şeyh-i su, ey kötü ihtiyar, günahkar adam, yaşlıyken bile günah yaptın demez mi ki? Ben de oraya kadar gelince işi bitirdik zannettim. Bana böyle deyince bir de günahlarımı şöyle yaptın, şöyle yaptın, tek tek de sayınca dedim ki ben yandım. Yandım ama Allah'ın hikmeti işte mübarek alimin ilmi oraya. Ama mübarek alim. Tam orada dedim ki diyor ya Rabbi bana senin hakkında böyle rivayet gelmedi. Senin bana böyle yapacağına dair ben hadis okumadım. Benim rivayetim böyle değil. Mevla diyor ya Yahya benim hakkımda ne haber aldın? Bak şimdi muhaddis ne kadar yakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dedim ki bana Zühri anlattı, ona Mamer anlattı, ona Urve anlattı, ona da Ayşe anlattı radıyallahu anh. Ona da Muhammed Mustafa anlattı, ona da Cebrail aleyhisselam anlattı, ona da sen anlattın. Bende hadis kaynak var. Ne buyurdum ben? Mevla soruyor bilmezmiş gibi. İnni le estahi en uaddibe şaibeten şabet fil İslam. Saçını sakalını Müslüman olarak namazla, abdestle ağırtan yaşlı kuluma azap etmekten utanırım diye hadis var. E ben dedi 60'ı geçtim, bembeyaz sakalla huzuruna geldim şimdi. Bana azap mı edeceksin? Mevla buyurdu ki ya Yahya sen doğru rivayet ettin. Sana söyleyen Zühri doğru söylemiş. Mamer ona doğru söylemiş. Urve ona doğru söylemiş. Ayşe ona doğru söylemiş. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe'ye doğru söylemiş. Cibril benden doğru söylemiş. Hadi seni affettim git.